Sözlerime hepiniz için çok kıymetli bir isim, büyük bir gazeteciyi, Abdi İpekçi'yi bir kez daha saygı ve özlemle anarak başlamak istiyorum. Abdi İpekçi çağının ötesindeki düşünceleri ve cesur gazeteci kimliğiyle bir kuşağa önderlik etti. Işık oldu. Hiçbir zaman vazgeçmediği gazetecilik ilkeleri ve savunduğu değerleri uğruna maalesef tam da bu caddede katledildi. Abdi İpekçi genç gazeteciler, genç medya mensupları için bugün de çok değerli bir model olmaya devam ediyor. Mesleki duruşu ve sosyopolitik kimliğiyle hala daha topluma yön veriyor. Bizler de Abdi İpekçi adını Şişli'de yaşatmak büyük bir onur ve aynı zamanda gurur duyuyoruz.
İsmine yakışır bir cadde ve bir ortam yaratılmasına dönük atılan bu adımı başından beri destekledik. Bu güzel bir virüs. Yani bunun bulaşması lazım. Bütün şehrin güzelleşmesi adına. Niçin? Çünkü dayanışma ve bir arada çözüm bulma aslında yerel demokrasinin en önemli unsuru. Bu manada yerel demokrasinin sosyal demokrat anlayışın bu güzel tanımı, bu anlayışı ortaya koyarak burada çözüm oluşturma haritası benim için çok kıymetli.
The engagement of your association in order to make this one of the nicest areas in Istanbul, which it was, and it has the historical value, will create even more value for the city. And I'm very happy that you, as also the vice president of DEİK, as well as one of the secretaries of the associations, made this happen. It was a great pleasure to be here on the opening, and one can see a beautiful patio where many things will be organized in the future. So thank you for the invitation.
Thanks. Abdi İpekçi Derneği olarak 2 senelik, 2,5 senelik bir yatırım çalışma projenin bir ürünü bu. Gerçekten emek var. Bu caddenin her bir üyesi, Abdi İpekçi Caddesi'nin her bir sakini, her bir taşta emeği olan insanlar. Bize de nasip oldu. Bu noktada insanları kolekte ettik, bir araya getirdik ve sonuç olarak 2 senenin sonunda belediye ile birlikte güzel bir çalışmayla projeyi bu noktaya getirdik. Emeği geçen birçok insan var. Bu noktada umarım Türkiye'ye, belki de dünyaya bu sistem, bu proje örnek olur. Vatandaşların da, insanların da bir araya geldiği zaman neler yapabileceğini gösteren güzel bir proje olur.